Türkiye'de gündem biliyorsunuz sürekli değişiyor. E, suni gündemler var bir yandan. Vatandaşımızın gündeminde ne var? Biz bunu araştırıyoruz.
Ve vallahi vatandaşın gündeminde pahalılık var.
Ekonomi.
Ekonomi tabii tabii.
Neden abi? Neden bu var? Ya neden bir tatile gitmek değil, neden bir hobiyle uğraşmak değil de bu?
Abi vallahi ben ben yeni <laughs> buraya yeni geldim. Adana'da oturuyorum. Bir hafta bir hafta zor izin aldık ama yetişmiyor yani. on yedi bin lirayla nasıl geçinilecek yani? Yukarıdakiler bir nas dedi, bir faizi düşürdüler, bir yükselttiler. Ekonominin anasını bellediler yani. Ben ben dedi şeyim, ekonomistim ama bunlar dedi kafası basmaz dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Geldiğimiz ortam böyle işte.
Güzel bir noktaya değindiniz. Bugün ben kime sorsam, hatta AK Parti'ye gönül vermiş AK Parti seçmeniyle bile konuşuyoruz. Onlar da ekonomiden şikayetçi. Ama işte sebeplerine gelince bu saydık
Abi, abi denetleme yok. Süte bir lira zam yapıyorlar. Yemciler birden yeme zam yapıyor. Ne olacak? Et yükseliyor. Milletin alım gücü azalıyor. Yani on yedi bin lira bu ülkede şu an için pandemiden sonra hiçbir şey yani. Hiçbir şey değil yani.
siyasetçilere bu sıkıntılar sorulduğu zaman genelde çok fazla sorumluluk alınmıyor ve birazcık böyle toz pembe açıklamalar yapıyorlar. İşte dış güçler atıyorlar topu bir yandan.
Vallahi ya dış güçler diye bir şey yok abi. Dış, zaten Cumhurbaşkanı dedi dış güçler diye bir şey yok. Dış güçleri biz yaratıyoruz dedi yani.
Bizde bir adet var. Başımıza bir şey geldiği zaman hemen dış kuvvetler deriz, dış güçler deriz. Ve bunlar sebebiyle ayağa kalkamıyoruz, kalkınamıyoruz, birliğimiz, beraberliğimiz bozuluyor filan. Ancak ben buna katılamıyorum. Niye katılamıyorum? Eğer sizin bünyeniz güçlüyse, sağlamsa, bünyede olan virüs hiçbir zaman sizin o bünyenize zarar veremez.
Sıkıştık da dış güçler, dış güçler. Yani dış güçlerin bize ne alakası var yani? Bu şeyleri Suriyelileri, Afganları ülkemize doldurdular. İş sahası azaldı insanlara. Ev barınma şeyi azaldı. Sıkıntılar çok yani.
Bir yandan da memnun olanları görüyoruz abi. Bu nasıl olabiliyor?
Yok abi ne memnun ya, ne memnun abi. Toz pembe gösteriyorlar ülkeyi işte. A Haber izlersen ne olacak abi? Evet.
Ben bazen konuşuyorum emekli amcalarımızla da, yani şükredin.
Ben de emekliyim, çalışıyorum bak. Emekliyim, çalışıyorum bak, altmış yaşındayım hala çalışıyorum. Geçinemiyorum yani.
Peki bizim hak ettiğimiz hayat bu mu abi?
Bu değil, sebep olanlar Allah'a havale ediyorum bunları.
Çocuklarınız falan vardır herhalde.
Var üç tane.
Ee, şimdi bugünü bırakalım, onların geleceğini nasıl görüyorsunuz abi?
Vallahi onların geleceği için çalışıyorum ama zor yani. Bizden sonraki nesillere Allah yardım etsin ya. İş sahası yok. Her okuyana ben dedi iş mi bulacağım dedi Sayın Cumhurbaşkanı. E ne olacak? Bir sürü üniversite açıldı ama e, sahası yok. İş sahası olmadığı için insanlar e, şeye, yurt dışına kaçmaya çalışıyorlar yani. Evet. Evet, tabii tabii. Öğretmenler olsun, doktorlar olsun giderlerse gitsinler dedi. E ne olacak bu ülke abi, ondan sonra Suriyelilere kalacak yani. Ben sonumuzu hayra yormuyorum yani. Böyle. E tabii ki.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben daim olarak insanlara sokakta konuşuyorum ve aynı hayatı yaşıyoruz. Ben de aynı markete gidiyorum sizle beraber.
Evet. Tabii tabii.
Hak da veriyorum size. Evet, gerçekten de hayat çok pahalı ama şimdi günün sonunda biz seçimlerimizi kendimiz yapıyoruz.
Evet. Evet, tabii.
Bir sandığa gittik bundan bir buçuk yıl kadar önce, seçimlerimizi yaptık. Dedik ki Bu yola devam.
Evet.
Biz memnunuz halimizden dedik. Demek ki biz halk olarak memnun muyuz abi?
Ya abi sorgulama yok, bir şey yok. Elinde Kur'an, dilinde yalan insanlara oy veriyoruz yani. Olacağı bu yani. E, tabii dini duygularımızı kullanıyorlar. Ben beş vakit namaz kılıyorum ama A K P'ye oy vermiyorum. Vermedim de şu ana kadar sağ partilere oy vermedim.
Böyle de bir durum var. Ben seçimlerden önce de sokakta insanlarla konuşuyordum. Şunu gördüm. İnsanlarımız, seçmenlerimiz daha çok dini ve milli duygularıyla hareket ediyorlar. Böyle bir gerçek var. E dediniz ki ben namazlarımı kılıyorum. Şimdi baktığımız zaman dini duyguları en çok kullanan parti de şu anda mevcut iktidar. Böyle bir gerçek var.
Doğrudur, doğru.
Şimdi insanlarda da bunun karşılığı var demek ki. Burada insanlarla karşılaştığımızda yani siz Müslüman değil misiniz gibi şeyler duyuyorum ben.
Abi Diyanet İşleri Başkanı bir kelime-i şehadet getiremedi. Daha ne bekleyeceğim bu ülkeden? Evet. Bu ülkeden ne bekleyeceğim?
Getiremiyorum abi.
Getiremedi abi.
Yapma ya.
Tabii canım.
Allah'tan korkun ya.
Evet.
Allah'tan korkun. Yani bir gün öleceksiniz. Allah'a hesap vermek var. Allah'a bir hesap vereceksiniz. Allah'a bir hesap vereceksiniz. Bakın ağzınızdan çıkan her laftan elinizle işlediğiniz, gözünüzle, dilinizle, bedeninizle işlediğiniz her türlü fiili ve fiziki işlerden sorumlusunuz. Allah'tan korkun ya. Diyanet İşleri Başkanı kelime-i şehadetini getirememiş ha. E bir sen getir de biz öğrenelim hadi. Hadi getir, getir.
Siz gündemi takip ediyorsunuz abi.
Hadi. Bir dakika abi bir dakika getir.
Tamam.
Hah.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allah senden razı olsun kardeş. Tamam.
Peki siz nasıl görüyorsunuz abi gidişatı? Abi şimdi gidişattan bahsetti.
Bak bir Müslüman olarak ikinci bir Müslümanı yerme, yargılama.
Yargılı nasıl yargılama abi?
Diyanet İşleri Başkanı kelime-i şehadet getirmeyi bilmiyormuş arkadaşlar.
Evet. Doğrudur.
Abi, abi dinler misiniz abi?
Ha? Abi öyle bir şey var mı ya?
Abi dinler misiniz? Abi bunun videosu var, videosu.
Allah'tan korkun ya. Ha?
Abi iki gün önce yaşanan olayı anlatıyor. Bunun video videosu var.
Kim ya? Ne videosu?
Siz videosunu izlemediniz mi?
Nasıl
Cenab-ı Hakk'ın isminin her zaman anıldığı, şehadetleri dinin temeli olan e, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
bir video? Çakma video.
Nasıl çakma video?
Çakma video.
Siz izlediniz mi videoyu?
Ya sen niye sinirleniyorsun?
Siz o videoyu izlediniz mi abi?
Hayır, niye işi sinire götürüyorsun ki bunu yumuşak konuşalım.
Ben işi sinire götürmüyorum. Abi ondan bahsediyor diyorum. Gördüğü video üzerine konuştu. Siz yanlış anladınız olayı muhtemelen de. Videosu var bunun.
Abi bak bunlar hep onun bunun kumpası. Bugün arkadaşlar sordular ki, bir dakika.
Kim kurdu bu kumpası abi peki?
Bugün arkadaşlar sordular ki, dediler ki işte bir toplumda konuşuyorlar. Ben gittim. Yani olayın üzerine ben gittim. Amerika Türkiye'nin düşmanı. Hayır, Amerika Türkiye'nin düşmanı değil. Bizim içimizdekiler bizim düşmanımız.
Kim bizim içimizdeki düşmanlar?
Amerika bizi etkileyemez. Bizim içimizdeki vatan hainleri, din düşmanları bizim düşmanımız.
Kim bunlar abi?
Onlar olmasa, onlar olmasa bu ülkeye hiçbir şey olmaz. İçeride abi bak, ök, hırsız evden oldu mu öküz bacadan çıkar.
Reis, kale nereden yıkılır?
Ha?
Kale nereden yıkılır?
Kanka hiç sulandırmayalım olayı da. Abi, abicim.
Ya şimdi
Devam.
kardeş Heh, buyur.
Beni seni dinlemek güzel.
Şimdi siz sıradan bir vatandaş olarak bunu biliyorsunuz madem. Hainler işimizde madem.
Evet.
Bizleri yönetenler bunu bilmiyorlar mı abi?
Şimdi bak şimdi bak. Bak şimdi ben sana desem ki, sen bana desen ki hainleri bana tarif et, tamam mı? Bilsem ki kardeşim gençsin.
Tabii.
Senden büyük benim evlatlarım var, kusuruma bakma.
Tabii.
Özür diliyorum.
Babam yaşındasın.
Desem ki bilsem yani bunu bilsem ki bu vatan haini. Bilsem ama emin olsam. Haşa sen benim canımdan bir parçasın.
Tabii.
Desem ki işte bu vatan haini. Peki ben yarın Allah'a ne hesap vereceğim? Ya yanılıyorsam?
Ee?
Ha. Dini bu kadar, din bu kadar basit mi?
Siz söylüyorsunuz, siz söylüyorsunuz buna. Ben ben söylemedim ki.
Kalkasın da, kalkasın da diyesin ki Müslümanlık ne biliyor musun? Kalkasın da diyesin ki Diyanet İşleri Başkanı kelime-i şehadet getirmeyi bilmiyor. Ha, öyle mi?
Gözü, biz de gördük, gözümüzle gördük.
Ya bırakın bu ülkede, bak bu ülkemizde, bizim ülkemizde ta Osmanlı'dan değil Selçuklu'dan beri de bunlar gelen gelenekler.
Videosu var abi bunun.
Yani Türkler İslamiyet'i kabul ettiğinden beri bizim işimizde, tamam mı? Hani diyoruz ya Suudi, Suudi Arabistan'ın revransalar, ha onlar gibi hala içimizde öyle revransalar var. Al birisi Suriyeli Lawrence. Kim bu? Fethullah Gülen. Ne oldu?
Kim
İçimizde yani. Bak işte buyur. Al sana örnek.
kim besledi bunu abi? Fethullah Gülen'i kim besledi? Kim getirdi?
Kim mi besler?
Kim getirdi oralara?
Amerika besliyor. İsrail besliyor.
E, zamanında zamanında mecliste bile buna bu adam bakın FETÖ dedikleri zaman saygılı konuş.
Avrupa besliyor. Batı besliyor.
Ne FETÖ'sü?
Kim getirdi?
Hoca efendi diyeceksin bu adama diyorlardı.
Kim dedi? Bunu kim dedi?
Hatırlıyor musunuz o günleri siz?
Kim dedi bunu? Bunu kim dedi?
AK Partili vekiller diyeyim ben size.
Ben sana bir... Hayır. Bak ben sana söyleyeyim. Bunu kim, bunu ilk Türkiye'de kim dedi biliyor musun? Bak kendisine gerçekten çok büyük saygım var. Allah gani gani rahmet eylesin arkadaşlar.
Kamer Genç'ten bahsediyorum.
Hakkınızda varsa o adamı helal edin. Kendisi dürüsttü ama çevresi çok pislikti. Bülent Ecevit'ten bahsediyorum. Çok temiz bir insandı ama çevresi çok pislik bir insan. Çevresi çok pis bir insandı. Fethullah Gülen'e laf etmeyin diyen diye ilk kelime onun ağzından çıkmıştır. Kaçta biliyor musun? bin dokuz yüz doksan dörtte.
Suçlu da o mu diyorsunuz?
bin dokuz yüz doksan dört. Kusurlu demiyorum. Kusurlu olan abi onu bizim içimize alanlar, sokanlar. Bu gelmiş ta bin dokuz yüzlü yıllarda Türkiye'ye. Güya İslam Bitlis'te şeyde Bitlis Ahlat'ta bir alim var. Onun yanına gelmiş efendime söyleyeyim. Aslında Fethullah Gülen'in asıl kökeni falanşisttir. Bak Suriye'de bir Dürziler vardır. Lübnan ve Suriye'de. Suriye'nin de Lübnan'a olan yakın belgelerinde.
Peki bu Fethullah Gülen'in, FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın deniliyor.
Fethullah Gülen bir falanşisttir, tamam mı?
Tamam abi, detayla, detaylara girmeye gerek yok.
Bir de Dürziler var.
Konumuz o değil bizim de. Şimdi bu araştırılsın deniyor. Bu Fethullah Gülen'in siyasi ayağı, madem konuyu açtınız, araştırılsın deniliyor ama bir türlü kabul edilmiyor.
Niye?
Meclisten geçmiyor bu karar.
Kim demiyor?
Kim kabul Niye kabul?
Kim demiyor ya? Kim? Kabul etmiyor. Niye?
Kim siyasi ayağı peki?
Kim etmiyor?
Niye etmiyorlar abi?
M H P, M H P A K P'yle kabul edilmiyor.
Sistem mi? Sis, sistem mi kabul etmiyor kardeşim? Sistem kabul etmiyorsa, abi bak sistem kabul etmiyorsa eğer,
Sistem kendilerinin ta kendisidir ya. Ya bir, bu bırakın bir yalanı böyle etrafında dolanmayın da.
yalanın etrafında dolanmıyoruz kardeşim.
Ya dolanmayın.
Bak ben istiyorum ki, ben abi
Bakın elli sefer elli sefer önerge verilmiş meclise.
Sakin, sakin.
ben diyor istiyorum ki, bak
elli sefer meclise bakın. C H P vermiş, H D P vermiş, daha başka İyi Parti vermiş.
kim vermiş kim vermiş? C H P ile H D P vermiş.
Önerge önerge. Evet, evet, evet önerge verilmiş ki FETÖ'nün siya FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın.
Ha. Ben o zaman araştırıldı, araştırıldı, araştırıldı.
Evet. E ama siz yalan söylüyorsunuz.
Kim peki siyasi ayağı abi?
Kim reddediyor?
Ama kim kapattı? Kim kapattı?
Kim reddediyor?
Kim kapattı?
Kim reddediyor?
Kapatan kim? Kapatın. Kapatan kim? Abi niye sinirleniyorsun ya?
E kapatan. Yahu kapatan A K P ile M H P işbirlikçiler.
Bak şimdi ya sen bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Bak ben sana söyleyeyim. Şimdi onlar ne yapar yapsınlar. Senle ben burada birbirimizle hararetli konuşursak vay halimize.
Yeter artık. yirmi iki senedir çünkü doldu, buraya geldi. Yeter.
Nereye geldi?
Evet.
Nereye geldi?
yirmi iki senedir yeter artık.
Nereye geldi? Nereye geldi?
Uyanın, uyanın.
Nereye geldi? Kim uyanacak?
Uyanın.
Kim uyanacak? Niye bu niye bu kadar yani bu kin, bu nefret insanların birbiriyle böyle ya sokak ortasında ya şu adama selam veriyorum bana diyor ki tanışıyor muyuz ya?
Uyanın diyoruz, uyanın. Uyanın. Kadın diyor ki, kadın diyor ki pirzolanın kokusu burcu burcu koktu burnuma.
Var mı böyle bir şey ya?
Ben gidip de isteyemedim şeyde, piknikte.
Ya git ya gidin ya bun, bunlar abi bak bunlar ufak tefek şeyler.
Anladın mı? Ne işinize gel? Tabii canım, sana göre ufak tefek.
Bunlar ufak tefek bak bak bunlar var ya.
Sana göre ufak tefek canım.
Şimdi bunlar teferruat.
Ne abi mevzu ne peki? Ufak tefek olmayan şey ne? Asıl mesele peki bizim gündemimiz ne olmalı?
Bunlar ufak, öbürü ufak, benimki ufak, katil ufak, tecavüz
Biz bugün bunu konuşuyoruz.
Ya şimdi bir dakika bir dakika.
ufak, her şey ufak da. Peki büyük olan şey hangisiydi?
Bak bu ülkede bu ülkede şu şeyi biliyor musun?
Büyük olan şey.
Kale içini biliyor musun? İyi bilirsin. Kale burada yaşıyorsun, kale içini bilirsin.
He.
doksan beş yılında kale içinde Elibar diye bir yer yapıldı. Bak burada hanım hanım kardeş
He, tam yapıldı yapıldı, her
Tamam evet evet evet.
gel az az beri gel ben bir şey söyleyeyim.
neyse her neyse he, her neyse.
Sen de onu kapat. Ses alma.
Niye abi?
Hayır, niye kapanacak
Ses alma.
Ya abi niye burada
abi? Açık
Farklı
röportaj var gözünü
konuşuyoruz.
bir şey söyleyeceğim, ayıp olmasın.
seveyim.
Hayır
Tamam girme o zaman, o zaman
Bak orada
hayır hayır.
hiç girme konuya.
abi bak ben sana kulağına değil.
Abicim girme konuya hiç.
Orada.
Kulağıma deme deme, ortaya ortaya
Girme konuya girme.
Abi o Eli Bar'da.
ortaya.
Milletten gizlediğimiz ne abi?
Ortaya ortaya.
Eli Bar'da abi bu böyle eğer sen bunu yayınlayacaksan bunu ortak
E?
Niye?
Tamam biplerim, ayıp bir şeyse biplerim abicim, rahat olun.
söylemeyecekler. Abi ha bipler misin? Tamam biple.
Biplerim tabii ki, rahat olun.
Oğlan genel yapıldı. O Ali Bar'da ben de taş işlerini yapıyorum. Ben taşçıyım.
Tamam.
Bak, oğlan genel evi yapıldı. Yemin ederim on iki on üç yaşında erkek çocuklarını getirip orada kullanıyorlar. Ya bak bunu abi eli var.
Ben ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Eli var yapıyor.
Yani hikaye anlatıyor.
Diyarbakırlı bir şeyle bir de o e, ne Deniz Deniz neydi o kadının ismi?
Bu hikayeleri.
Böyle sandalyenin üstünde oturup şarkı söylüyordu.
E şimdi abinin bahsettiği mevzulara bununla mı cevap veriyorsunuz tam olarak?
Bak şimdi bu ülkede bunlar, bak bu ülkede bunlar vardı.
Anlamadım ben.
Bunlara karşı geldik diye şimdi biz kötü olduk. Olalım abi. Siz Allah sizi iyi etsin. Biz biz işimizi biliriz. Siz de işinizi.
Siz kimsiniz abi, biz kimiz ya? Ben anlamadım ki.
İşte bu, işte bu kafa.
Ya
İşte bu kafa. Memleketi bu hale getiren bu kafa. İşte bu kafa.
Şimdi abi tamam sensin provokatör, gözünü seveyim. Senden hala provokatör mü olur ya? Gündem soruyorduk abi. Gündeme dair vatandaşın görüşlerini alıyoruz.
Abi soracağınız bu tür insanlara tek şey ceplerinizdeki parayı çıkartır mısınız olacak.
Sık. Abi cebindeki paradan haberi yok ki, ilgilenmiyor da bununla. Dinle.
Cebindeki parayı çıkar dediğin zaman bu insanı anca bu şekilde susturabilirsiniz. Bunlar bitmez. Şimdi bunlar benim zamanımda şöyleydi. Evet ben bak on dört senedir Ankara'dayım. Bir sene buraya oldu. Esnafım, e, dükkan açalı. Seneye acaba işlerim nasıl olur diye kapatır mıyım, dükkanı satar mıyım, devrederim diye şu an için oturup düşünüyorum.
Durum bu.
Durum bu. Bir haftadır okullar açıldı. Bir saniye, okullar açıldı açılalı. Bakın şu gördüğünüz bütün esnaf. Kendi mobilyacı amca çocuklarım var. Onlara soruyorum. İki kişi, üç kişi birden işlerini iptal ettirdi. Almancılar şeylerine döndü. Yazlıklarından döndüler gittiler. Şu an için iki, iki tane, üç tane müşterimizi kaybettik. Şu an için durum bizde de aynı diyorlar. Ankara'da kardeşim esnaf, arıyorum. Birader işlerin nasıl? Abi okul açıldı, işler düştü. Yani ben sanıyorum sadece bende. Hayır. Şu gördüğünüz bütün esnaf kan ağlıyor. Ve dükkan kiraları aldı başını gidiyor. beş bin liralık kiralar on yedi bin, on sekiz bin lira oldu. Bakın ekonomi konuşuyorsanız ben size ekonomiyi anlatayım. Ben bildiklerimi eğer söylersem ki Ankara'da farklı işler de yapan bir adamın inşaatla ilgili valilikler, sarayın inşaat ihaleleri, bunları ben söylesem beni içeri alırlar. Ve açık ve net söylüyorum. Bakın bugün beni yok ederler. Alırlar içeri. O kadar net söylüyorum. Bir valinin tepesinde altın varak yapılıyor ise ve bu vali bununla övünüyor ise bunda bir problem vardır. Kamu düzeninde harcanan paraları kısmadıkları sürece biz kesinlikle kalkınamayız. Eğitimi, bakın az önce kitap aldım kızıma. Ben bu kitaba altı yüz seksen lirada dört yüz elli lira indirim yaptık diye esnaftan alıyorum. Bakın iki tane kitaba ben dört yüz elli lira para vermek zorunda değilim. Eğitimi ticaret yaparlarsa, turizmi yaktıkları yerlere, otellere dikerlerse, devleti dolandıran insan, hepiniz Müslümansınız. Az önceki adam da söylese peygamber kesilir, sorsam peygamber kesilir. Devletin ne diyor? Bir e, Hazreti Ömer'in bir lafı var. En ufak bir şeyini yesen cennete giremez. Böyle bir söz var. Hani tam şimdi aklıma gelmiyor. Sorsam bunların hepsi evliya ama bunlar devlet malı yiyor. Dil... Az önce o Polatlar çıktılar işte, devletin malını yediler kaç senelik. Devletin malını kimle yiyorlar? Ya da ellerindeki devleti dolandırdıkları aslında devletin malı bu. Devlete vergi vermeleri lazım ama naylon faturayla kaçak yapıyorlar. Bu paraları kim yediriyor? Konya'da haberlerde kendiniz izlediniz. Bakın beni içeri alırlar diyorum, her şeyi söyleyemiyorum. Konya'da arabada ne yakaladılar? Uyuşturucu madde yakaladılar. Taşıyan polis. Baron kim? Savcı. Bakın düzenimiz bozuk. Eğitimimiz bozuk. Biz dinden önce, ahlaktan önce Müslümanız diye ahlaklı olduğumuzu sanıyoruz. Bugün hepinize soruyorum. Avrupa'ya gitmek ister misiniz? Ben gitmek isterim. Bugün her şeyimi satıp Avrupa'ya gidip taşınmak isterim. Ya ben Müslümanım, ne işim var benim? İngiliz'in, Haçlı'nın bilmem neyin içinde. Ama bugün onlar bizim Müslümanmış gibi yaşıyorlar. Onlar birbirlerine kazık atmıyorlar. Anladınız mı? Olay bu. Bunu anlamaları lazım. Her şeyden önce. Şimdi bu anayasanın dördüncü maddesinden falan bahsediyorlar. Bakın nerelere gidiyoruz. Gerçekten bir şeyleri uyandırmak lazım ama bu sadece sizin burada yaptığınız röportajda değil. Bazen şunu düşünüyorum. Bu röportajlarda benim gibi sivrilenler o kızcağızı aldılar, dört gün beş gün içerilere attılar. Bunu biliyorsunuz kendiniz. Dilruba'dan bahsediyorum. Şimdi Dilruba gibi sen konuşma, ben konuşma, o konuşmasın. Abi ne olacak? Nereye gideceğiz? Benim çocuk, benim gençliğim perişan oldu ya. Borç ödemekten anam ağlıyor. Esnafım diyorum ya, çıkamıyorum işin içinden. Ben acaba ya çocuklarımın geleceğini sağlayabilir miyim diyorum. Avrupa'ya gitmek istiyorum. Daha modern, daha insanların birbirine saygılı olduğu, daha insanların güler yüzlü olduğu. Sokağa bir bakın ya. Bir tane adam gülüyor mu burada? E insanlar geziyorlar, yiyorlar. Ya senin burada gezmeye, gezeni gördüğün, gezeni gördüğün öğrenciler, tatile gelenler, Avrupa'dan gelip ya Türkiye'de yüzde yirmilik bir zengin kesim var. Herkes bu zengin kesimi bir yerlerde görüyor. Oo işte dolu, her yer dolu.
Yani insanlar bunu algılayamıyor. Şimdi eğitim vermediğin bir insana, eğitim vermediğin bir insana bunu anlatamazsın. Az önceki adam üzerindeki tişörtü, pardon gömleği yaklaşık nereden baksan iki yıldır giyiyordur. Ben çok dikkat ederim böyle şeylere. Neredeyse iki yıldır giyiyordur. Adama sorsan cebinden beş yüz lira parası yoktur. Simit alacak, çay içecek şu esnaflarda bir tane parası yoktur. Ama buraya geliyor doksan beşlerde şöyleydi. Bakın ben S S K hastanesinde annemin ilaçlarını alabilmek için kırk derece sıcaklıkta Ağustos'un ortasında önüme beş tane ilacın üç tanesini al bunu diyerek gerisi nerede? Gerisi yok, git paralı al diyerek e, ben S S K hastanesinde sıra bekleyen biriyim. Ben bunu da gördüm. Evet, bu daha iyi olabilir. Bugünden daha iyi olabilir. Bugün de aynı şeydeyiz. Bugün de paralı alıyoruz. Aynı şey. Fark etmiyor, değişmiyor. Yani bunun C H P'si de aynı, M H P'si de aynı. Ben partiden bahsetmiyorum. Ben dinden bahsetmiyorum. Başımızdaki Alevi olmuş, Sünni olmuş, abdestli olmuş, abdestsiz olmuş. Ya başımızdaki Hristiyan olsun, bizi adaletli yönetsin. Adalet diye bir kavram var mı? Var mı? Var mı? Adalet diye bir kavram var mı? Yok. Beni Hristiyan yönetsin, adaletli yönetsin. E bugün adaletli işte yönetiyor diye adaletli bir maaş alıyorum, adaletli bir çalışma saati alıyorum, adaletli bir insanlardan davranış alıyorum, çalışma saati alıyorum. Her türlü sistemi adaletli alıyorum diye ne yapıyoruz? Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Avrupa'ya gelenlere diyoruz ki ya oraya gitmenin bir yolu yok mu? İki tane kız çocuğum var. Bu devlete doktor olsun, hakim olsun, savcı olsun ya elimden geleni yapıyorum ama bunu yapamayan var. Çocuğuna çanta alamayan var. Ya bugün Ankara Abisi İyilik Derneği'ni Kızılay'ın başına getirin. Bir tane aç adam bırakırsa namussuzum. İsmi Yasin. Yasin Oyanık kendisi. Ha ben bizzat kendisine destek olanlardan bir tanesiyim. Bir denizde bir damlayım. Bakın bu adamı takip getirsinler Kızılay'ın başına. Ne işleri var? Ticarethaneye çevirmişler bütün devlet kurumlarını. Kapatılanları bilmem neleri söylemiyorum. Bakın bu yüzden insanları içeri alıyorlar. Almasınlar. Biz adaletli yönetelim. Elhamdülillah Müslümanım. Müslümanlığın görevlerini yerine getiriyoruz ya da getirmiyoruz. Başımızdaki abdestliymiş, namazlıymış bu kimseyi ilgilendirmesin. Ama bu da neyle? Eğitimle olacak. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Abinin söylediklerini duydunuz. Ben daimi olarak buradayım ve insanlarla sürekli konuşuyorum.
Ben sizi takip ediyorum zaten.
İyi ki varsınız.
Sağ olun siz de.
Ama şöyle bir durum var. Birçok şeyden bahsettiniz. Hak da veriyorum. Biz de aynı hayatı yaşıyoruz. Ama şimdi sandığa gidiyoruz. Kendi seçimlerimizi yapıyoruz. Biliyorsunuz sandıktan çıkan sonuca baktığımız zaman bu düzene devam dedik biz yakın zamanda yaptığımız seçimde.
Evet. Evet.
Demek ki biz memnun muyuz abi ya da bunun başka bir açıklaması var mı?
Başka bir açıklaması var. Başka bir açıklaması çok var. Şimdi şöyle. Var. Var. Birbirimize güveniyor muyuz? Bugün on bin liranı versen bana. Hiç tanımıyorsun. Yarın sabah gel buraya ben senden on bin liranı geri vereceğim desem. Verir misin? Ben de devlete güvenmiyorum. Allah'a emanet.
Eyvallah. İyi akşamlar abi.